Yeniçağ TV ekranlarına hoş geldiniz. Rusya Ukrayna'ya saldırmaya başladı. Ukrayna savunma yapıyor. Tüm dünyanın nefesini tutarak izlediği bu süreç Rusya Devlet Başkanı Putin'in Donbas bölgesindeki Donetsk ve Luhansk şehirlerinin bağımsızlıklarını tanıdığı kararnameyi imzaladığı o canlı yayında başladı. O canlı yayında Putin dedi ki Karadeniz bölgesini yıllardır Türklerden koruduklarına dikkat çekti açıklamasında. Putin'in açıklamasındaki bu detay Saadettin Tantan'ın şimdiye kadarki açıklamalarında yer alan Türk havzaları vurgusunu bizlere hatırlattı. İçişleri Eski Bakanı, Yurt Partisi Genel Başkanı Sayın Saadettin Tantan'a bu konuyu soracağız, bu konuyu danışacağız. Kendisi stüdyomuzda canlı yayın konuğumuz. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey.
Sayın Tantan, Putin'in o açıklamasında sizin defaatle bahsettiğiniz Türk havzalarına dikkat çekmesini mutlaka yakaladınız siz de o detayı. Müsaadenizle o Putin'in açıklamalarından o bölümü ben paylaşmak isterim sizinle ve izleyicilerimizle. Putin şu ifadeleri kullanıyor Türkiye ve Osmanlı ile ilgili olarak. Diyor ki geçmişte 18. yüzyılda Karadeniz kıyıları Türkiye ve Osmanlı ile mücadele alanı olarak kullanılmıştı. Şimdi bu ismi yok etmek istiyorlar. Ünlü komutanların çalışmalarını yok etmek istiyorlar. Karadeniz'e erişimimizi yok etmek istiyorlar. Geçmişte zaten oluşturulan bir yapı vardı. Putin bu konuşmasında Osmanlı İmparatorluğu'ndan başlayarak NATO'nun Doğu kanadının genişlemesi dönemine kadar süren bir bölge tarihinden kesitler paylaştı. Hemen şunu sormak istiyorum. Putin'de bir Türk korkusu mu var? Nedir bu korkunun sebebi?
Ya Putin tarihi gerçekleri anlatmaya çalıştı, ifade etmeye çalıştı. Yani korkusunun ne olduğunu bilemem tabii, kendi şeyidir. Ama özellikle oradaki şey, esas şey şu. Azak Denizi'nden geçmişte Hazar Denizi'ne açılım yapmak için köprünün projesi vardı. Yani o dönemde başarılamadı. Azak Denizi, Kerç Boğazı, Donbas hakim olan güç,
Hı hı. Hı hı.
Kırım'a hakim olan güç Karadeniz'e hakim olur. Sadece oraya değil, Marmara Havzası'na da hakim olur. Yani iki havza ki bunlar hepsi Türk havzalarıdır. Yani Marmara Havzası'na, Boğazlara hakim olan, Azak Denizi'ne, Kerç Boğazı'na hakim olan, Karadeniz Havzası'na, Hazar Havzası'na da hakim olur.
Hı hı.
Bunlar Zengezur geçidi de dahil. Geçtiğimiz programda da bunu ifade etmiştim. Yani baktığınız zaman Polonya'dan Baltık Denizi'nden, Ukrayna'dan, Karadeniz'den, Zengezur geçidinden itibaren hepsi burası Türk hilalinin olduğu yerler. İşte zaten Misak-ı Milli alınan kararlardaki Misak-ı Milli sınırları da Türk hilalinin olduğu bölgeler ve hedef konumdaki yerler Türkiye için hem de kilit mekanlarımız. İşte Musul, Kerkük, Süleymaniye, Erbil, geçiyoruz Halep, Kıbrıs Adası'nın tamamı, Ege Adaları'nın tamamı gibi bütün bu bölgeler, Ege Havzası, Doğu Akdeniz Havzası, Karadeniz Havzası, bunlar hepsi Türk havzaları.
Hı hı. Hı hı.
Yani
Siz bu havza haritasında Hatay'a da çok önem verdiniz ve yine uyarılarınız oldu ve Suriye Meclisi Hatay'ı Suriye toprağı ilan etti. Bu konu hani çok tartışılmadı, krize de sebep olmadı ama sizin vurgu yaptığınız bu bölge bu şekilde gündeme geldi. Şimdi de Karadeniz tartışması var. Hangi bölgelerdeki Türk varlığı hangi ülkeleri rahatsız edecek sizce Sayın Tantan?
Türk varlığını yıllarca Batı emperyalist güçler hep kullana geldi, kullanmak istiyor. Yani Türkiye kendi kimliğinin farkında değil, varlığının farkında değil. Mesela madem bunu açtım, Erdal İnönü'nün Amerika'da okurken babasına yazdığı, rahmetli babası yazdığı mektubu son şeyini okuyayım.
İsmet İnönü'ye. Buyurun.
Christmas ve Yeni Yıl gazetelerde politika gazetesine ara verdi. Ondan evvel başlıca mesele Çin hadiseleriydi. Bir gazetede bir Amerikan dergisine atfen artık Asya ile Avrupa'da Türkiye'den başka bizimle beraber muharebe edecek devlet kalmadı diye bir şeye rastladım. Yani Amerika Türkiye'yi kendisi için savaşacak bir şey yok. Ta yıllar öncesinden görüyor.
Hı hı.
Erdal İnönü de babasına bunu şey yapıyor, anlatıyor. Şimdi Türkiye yıllarca Amerika'ya hizmet ediyor. Ama bakıyorsunuz ki Amerika bir çivi çakmadığı gibi, Amerika Türkiye bir çivi çakmadığı gibi Türkiye'nin ilerlemesini, kalkınmasını, teknolojinin gelişmesini istemediği ortaya çıkıyor. F-35 uçaklarını vermemesi gibi, parası ödememize rağmen, Türkiye'nin hava füzesi savunma sistemlerinin gelişmesini engellemek istemesi gibi, teknolojinin gelişmesini engellemek istemesi gibi bir sürü yaptırımlarla karşı karşıya.
Hı hı. Evet.
Bir de Türkiye'yi içeriden ve dışarıdan bölmek isteyen, parçalamak isteyen ki emperyal güçlerin istihbarat teşkilatının kullanımındaki PPK, PKK, Fethullah Gülen daha başka isimleri arşivlerde bilinen örgütler bakımından bunlara da yıllar içerisinde destek verdikleri bir vaka ve gerçek.
Hı hı. Evet.
Değil mi?
Evet.
Demek ki ama Amerika, Afganistan'dan Türk dünyasına kadar her alanda Türk kimliğini kullanmak istiyor. Balkanlarda, Kafkasya'da, Afrika'da, kıta Asya'da, her yerde. Çünkü Türk kimliği kullanamadan orada yürüyemez, geçemez.
Evet. O zaman diyebilir miyiz Amerika'nın farkında olmadığı bu Türk kimliğinin Rusya oldukça farkında ve ayırdığında Putin çalışmış dersine. Tarih çalışarak çıkmış konuşmaya.
Putin tabii ki belli bir yapıdan geliyor. Yani o kadar şeyde değil, cahil birisi değil.
Hı hı.
Özellikle tabii Türk dünyasına baktığım zaman Müslüman Türk dünyasıyla Hristiyan Türk dünyasının büyük bir bölümü Sovyet bağımsız olmuş olsalar dahi Sovyet Federasyonu'nun hala hakim olmak istedikleri alanlar bakımından gözüküyor. Hala Rusya'nın kontrolü olan bölgeler var.
Hı hı.
O bakımdan da orada da Türk dünyasının Türkiye bir şekilde kendi gelişmişliğini tamamlayamadığı için, kendi gücünü yükseltemediği için, bağımlı olduğu için bir şekilde buralara da bir takım hizmetler getirmeye kalksa bile tam getiremiyor, muvaffak olamıyor, yapamıyor. Öyle de sıkıntılar var.
Evet efendim.
O bakımdan da Türkiye şu anda Türk siyasetine büyük görevler düşüyor. Şu anda çok kutuplu bir dünya yok.
Hı hı.
Artık herkes kendi hakimiyet gücünü göstermek için çaba içerisinde. Özellikle Amerika, İngiltere ve bir şekilde de İsrail'in kışkırtmalarıyla ki İsrail'le buradan istifade etmek üzere bu yapının içerisinde ortaya çıkmadan kendi gücünü göstermek istiyor. Rusya'yı kışkırtarak bir şekilde Karadeniz Havzası'na NATO'yu sokmak istiyor. NATO tartışılmaya açık artık. NATO'nun görev tanım ve tarifinin yeniden yazılması mı gerekiyor?
Hı hı. NATO tartışmaya açıldı mı diyorsunuz?
NATO ne yapma?
Yani NATO artık açılması gerekiyor.
Açılması gerekiyor. NATO'nun görev ve tanım ve tarifinin yeniden belirlenmesi gerekiyor.
Hı hı.
Yani bugün NATO Karadeniz Havzası'na girse ne yapacak? Karadeniz Havzası bir barış havzasıydı.
Hı hı.
Öyle değil mi?
Evet.
Ve Karadeniz Havzası'na Rusya yeni girdi. Yani şey girmedi ki. Kırmızı şekilde içeri ele geçirerek yeni girdi. 1800'lü yıllara kadar orası tamamen Türk topraklarıydı. Türkiye'nin hakim olduğu topraklardı. Yani baktığın zaman Kırım'la Türkiye arasındaki anlaşmazlıklarda Azak Kalesi'nin kimler tarafından kullanılacağı şey tartışmaları da var. Yani tarihin derinliğini bilmeden bugünü yorumlayamazsınız.
Hı hı.
O bakımdan da şimdi Amerika, İngiltere bir şekilde İsrail'de, Fransa'da oraya dahil olmak istiyor. Sykes-Picot Anlaşması'nın tekrar yeniden cetvel kalemle çizilmesini istiyor. Nerede? İşte güneyimizde.
Kuzeyde de onu farklı bir şekilde yapmaya çalışıyor.
Hı hı.
Bu da ne kadar muvaffak olduğu bilinmez.
Evet efendim. Şunu sormak istiyorum. Bugün tabii güncel gelişme o. Ukrayna'ya yönelik o saldırıdan sonra Litvanya ve Moldova'da da olağanüstü hal ilan edildi. Peki Putin ve Rus ordusu durdurulabilir mi? Ya da şöyle soralım, nerede dururlar?
Tabii ki siyasi pazarlıklar da olacaktır mutlaka. O devam ediyor. Ticari pazarlıklar olacaktır.
Hı hı.
Bu sadece biz orduların karşılıklı birbirlerine top ateşi ve füze ateşi gibi bakmamak gerekiyor. Onun çünkü bu kavganın altında ticaret savaşları, ekonomik savaşlar ve enerji savaşları yatıyor. Şimdi Rus oligarkların paraların büyük bir bölümü yurt dışında olduğu belli.
Evet.
Hatta oligarklardan birisinin isim vermeyeyim. İngiltere'de büyük bir takımın satın alan bir oligark da onun geldiği bölge olarak, hakim olduğu bölge olarak Putin onu tehdit ettiği için Sibirya'da bir bölgenin kalkınmasına katkı sağladığı ve o bölgeyi yeniden bütün altyapısıyla, üst yapısıyla inşa ettiği, o bölgeyi kalkındırdığı şeklinde şeyi var, bilgiler var.
Hı hı.
Yani burada oligarkların üzerinde de büyük baskılar var. Hem Batı istihbarat örgütleri tarafından hem de Rus istihbarat örgütleri tarafından. Böyle olunca buradan özellikle İlham Aliyev'in de Azerbaycan oligarklarının Azerbaycan'ın kalkınmasına katkı sağlaması için onlar da baskı yaparak Azerbaycan'ın kalkınmasına katkı sağlaması gerekiyor. Aynı şekilde Beşli Çete olarak bilinen, daha onun dışında ilave olarak daha kamuoyuna isimleri yansımamış, AKP ve yandaşlarından çok zenginleşen Türk sermayesini üzerlerine geçiren, Türk kamuoyunun menfaatini üzerine geçiren bir sürü de irili ufaklı şirketsel kurumsal yapılar var.
Hı hı. Evet.
Siyasetin de baskı bir şekilde baskıyla onlar oligark mı diyelim ne diyelim işte o insanlara yurt dışına kaçırdıkları bütün mal varlıklarının yine Türkiye'nin kalkınması için belli bölgelerde özellikle proje ve plan dahilinde teknolojik altyapılar yaptırmak suretiyle Türkiye'nin kalkınmasına katkı sağlayacak bir gücü kullanması gerekir.
Hı hı.
Bu bir örnektir çünkü. Artık dünyada kirli siyasetçilerin kavgası vardır. Halkların karşılıklı kavgaları yoktur. Toplumlar uyanmıştır. Toplumlar rahat, huzur ve güvenlik içerisinde yaşamak istemektedir.
Evet.
Ve ona karşı da kirli siyasetçilerin kendi iktidarlarını devam ettirmek için bir çaba içerisinde oldukları ortaya çıkmıştır. Bu hemen her alanda var, ortadadır. Bu bakımdan da ben derim ki Türkiye'nin önünde önemli fırsatlar vardır. Bunu lehe çevirebilir. Türk siyaseti bugün kavgayı bir tarafa bırakarak İktidar muhalefetiyle bir araya oturup mecliste ne yapacak?
Evet.
Özellikle gelecek diyecek ki Putin'e, senin bizim güneyimizde ne işin var? Bizi hem kuzeyden Güney Kafkasya'ya yerleştin, hem güneyden bizi kuşatıyorsun. Bir taraftan sen kuşatıyorsun, bir taraftan Amerika, İngiltere, bir taraftan da İsrail yer bizi kuşatıyor.
Özür dilerim, araya giriyorum. Öbür taraftan doğudan da İlham Aliyev'le Putin Rusya ile Azerbaycan'ı müttefik haline getiren anlaşmaları da imza attı. Rusya ve Azerbaycan müttefik oldular. Böyle bir durum da var.
O niye oldu? Çünkü Azerbaycan'daki oligarklar da şeyde çok etkin vaziyetteler Rusya'da. İlham Aliyev de tabii ki babasından kalma Putin'le olan ilişkilerinden dolayı ve özellikle Ermenistan-Azerbaycan çatışmasındaki kendi varlıklarının ortaya çıkmaması adına kendi iktidarı devam etsin diye o korkulardan dolayı gitti, o anlaşma yaptı, yanlış yaptı.
Hı hı.
İlham Aliyev Türk siyasetinin dışında, bölge Türk dünyasının dışında yapacağı hareketler aslında Türk dünyasına karşı da bir hareket olarak algılanabilir. Tehlikeli gelişmelerdir. Artık iki devlet bir millet felsefesi mantığı var ya, demek ki artık bir şekilde Türk dünyasının kendi yönetim anlayışları, ülke sınırları bellidir, şeyleri bellidir. Ama bir şekilde ortak savunma, ortak güvenlik, ortak kalkınma, birlikte hareket edebilme, birlikte gelişebilme projelerini ortaya koyma zarureti ortaya çıkmıştır.
Hı hı.
Bir küresel güçler vardır. Bir de yerel alanda bir araya gelen ikili üçlü devletlerin bir araya geldiği yapılar vardır.
Evet.
Dünya buna doğru evrilmektedir. Şimdi bu gerçeği görmek gerekiyor. Ben de derim ki Türkiye'nin bu fırsatları değerlendirmesi bakımından ne yapacak? Türk siyaseti, güvenlik güçleriyle beraber, siyasetiyle beraber, iş adamlarıyla beraber güneyinde Rusya'yı, güneyindeki İdlib'den oradan artık oradan çekilmesini, Rusya Tartus'ta ve Hmeymim havalanında orada olacaksa o Suriye'nin vereceği bir şey ama Suriye'ye sahip çıkarak Türkiye, Suriye ile Lübnan'la, Irak'la birlikte buranın Sykes-Picot Anlaşması'ndaki gibi İngiltere'nin, Fransa'nın yaptığı gibi cetvel kalemi yeniden dizayn edilmesine karşı çıkacak. Ama Türkiye'nin burada vazgeçilmez egemenlik ve güvenlik ve kendi kuşağı var. Kendi hedef ve kilit mekanlar var. Nedir? Halep. Nedir? İdlib. Nedir? Musul, Kerkük, Süleymaniye, Erbil'dir.
Evet.
Tamam mı? Bunlardan asla, asla vazgeçemez. Peki nedir? İşte baktığınız zaman Güney Kafkasya'dır, Kuzey Kafkasya'dır, Karadeniz Havzası'dır, Türk Dünyası'dır, bir de Marmara Havzası'dır, Ege Havzası'dır.
Hı hı.
Türkiye burada da buna asla göz yumamaz. Burada özellikle Yunanistan şımarıklığına dur demesi gerekiyor. Lozan Antlaşması'ndan beri var olan anlaşmalar çerçevesinde Yunanistan'ın Lozan Antlaşması'na aykırı olarak yaptığı bütün faaliyetleri ortadan kaldıracak eylemde bulunması gerekiyor.
Hı hı.
Bir kere Türkiye'ye ait olan adalara hemen işgal edecek. Yani baktığınız zaman özellikle Mondros Antlaşması çerçevesi içerisinde, paylaşım içerisinde İngiltere'nin, Fransa'nın, hatta İtalya'nın, hatta Rusya'nın dahi bu anlaşmalar çerçevesinde Osmanlı'nın paylaşılmasındaki roller ve anlaşmalara o günkü karşılıklı taslakların gönderilerek işte Boğazların veya şeylerin kabulüyle ilgili veya İtalya'nın destek verim ama ben de şurada isterim mantığı içerisinde bütün bunlar arşivlerler, bunları tek tek okuyayım mı?
Hı hı.
Bunlar çok zamanımızı alır ama bütün bu bilgiler burada var. Burada önemli olan şey şu, bu anlaşma çerçevesinde Türkiye mecburen o paylaşımdaki şeyleri bilecek, görecek, buna karşı da gelecek.
Hı hı.
Rusya'ya diyecek ki sen Ukrayna'yı işgal ediyorsun, işte Donbas bölgesini, Azak Denizi'ni, Kerç Boğazı'nı şey yapıyorsun, Kırım'ı.
Kırım'ı.
Senin oranı işgal etmen beni de tehdit ediyor Kırım'ı da. Niye? Senin oradaki ayağın otomatik olarak Marmara Boğazlara hakim olma ayağına getirir. Bu Çarlık Rusya'dan bu yana, Deli Petro'dan bu yana, Sovyet Rusya'dan ve şeyden, şimdiki Rusya Federasyonu'ndan bu yana Rusya'nın asla vazgeçmediği bir proje.
Hı hı.
Yani geçmişte Osmanlı buna karşı çıkıyordu, denizlere inmesini engelliyordu. Şimdi Rusya Güney Kafkasya'ya yerleşerek Umman Denizi'ne hakim olmak istiyor. Bu gerçekleri görmekte büyük fayda var. Ve dikkat edersen Rusya bizim güney komşuların hepsinde anlaşmış vaziyette.
Hı hı.
Suriye'ye yerleşmiş vaziyette.
Evet.
Suudi Arabistan'da anlaşmış. Körfez ülkelerinde anlaşmış. Irak'ta anlaşmış. Anlaşmadığı bir ülke yok. Bu şeyle anlaşmış vaziyette. Astana sürecinde İran'da. Bir taraftan Çin hem Suriye'ye gelmiş vaziyette hem İran'a gelmiş vaziyette. Türkiye bu çatışmayı lehine döndürebilir güç ve kapasitede halk nezdinde var. Ama siyasi kirlilik bunu engelliyor.
Evet.
Ama burada eğer AKP işte bugün güvenlik toplantısı yapmış, ne konuşulduğunu bilmiyorum ama işte biz tarafsız falan demeye getiriyor. Biz kabul edilemez demek, kabul edilemez demek de değil ki. Siz de gücünüzü koyacaksınız ortaya.
Siz Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni temsil ediyorsunuz, halkı temsil ediyorsunuz. Bir taraftan Rusya'nın kuşatması.
Bizim burada uygulayacağımız güç boğazların kullanımı mıdır? Yani İstanbul ve Çanakkale boğazlarındaki kullanım izinlerini paylaşmak mıdır buradaki gücümüz?
Orada Montreux yok.
Ukrayna'nın Ankara Büyükelçisi Vasil Bodnar açıklamasında Türkiye'ye boğazları kapatın çağrısında bulundu. Siz bu çağrıyı nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ben dinledim Büyükelçinin konuşmalarını.
Evet.
Şimdi burada 9 Kasım 1936 Montreux Boğazlar Sözleşmesi.
Hı hı.
Ondan sonra 15 Ağustos 36'da da yeni geçiş rejimi yürürlüğe giriyor. Boğazlardan geçiş rejimi biliyorsun. O zamana kadar 1920 Lozan Antlaşması'nda oraları silahsız alanlardan Türkiye hemen boğazları silahlandırıyor falan şey yapıyor. Ve kendi benim burası benim egemenliğim ne diyor. Tabi bu sözleşme belli bir süre devam ediyor.
Hı hı.
Ondan sonra yine devam ediyor. Rejim buradan işte ticari gemiler nasıl geçecek, savaş gemileri nasıl geçecek falan. Hepsi Türkiye'nin kontrolünde.
Evet.
Türkiye taraf olarak savaşa girerse kendi kullanıyor. Savaşa girmezse ona göre bu Montreux Sözleşmesi'nde bunlar hepsi var. Burada tek tek yazılmış. Hatta amirallerin bildirilerinde bunlar hepsi var. Özellikle donanmanın, Türk donanmasının çökertilmesinde, donanmanın askeri casusluk şeklinde içerisinin çökertilmesinde orada Amerika'nın İngiliz ve İsrail istihbaratının Türkiye'ye yönelik yaptırdığı yanlışlardan dolayı, hatta Rus savaş uçağının düşürülmesinden dolayı, bir şekilde düşürtülmesinden dolayı özellikle denizlere hakim olan Karadeniz Havzası'na, Ege Havzası'na, Doğu Akdeniz Havzası'na hakim olan Türk donanmasını çökerttiler, bilinçli bir şey çökerttildi.
Hı hı. Evet.
Bunda da kullanılan güç AKP oldu. Çünkü bu planlı, projeli bir operasyondu. Ve Muavenet gemisini nasıl çökertmişse Amerika, nasıl gözümüzün içine baka baka orada bizim askerlerimizi şehit etmiş ve buna Türkiye bir şey diyememişse, ondan ders çıkaramayan bir Türk siyaseti hala buna karşı dersini çalışmamışsa bir kayıp da demektir. Ama şu anda önümüzde çok büyük bir fırsat düşmektedir.
Nedir o fırsat efendim? Bu yapacağınız açıklamada son cümlelerimiz olsun. Toparlayalım.
Rusya'nın Türkiye'ye ihtiyacı var. Türkiye'nin de Rusya'ya belli konularda ihtiyacı var. Anlaşabilirler. Rusya'da özellikle Batı istihbarat örgütlerinin, Batı oligarkların ticaret savaşlarında, ekonomik savaşlarda ve enerji savaşlarında Türkiye, Rusya büyük açılımlar verdi, büyük kıyaklar yaptı.
Hı hı.
İşte Mavi Akım Projesi'nden tutun da Kırklareli'nden çıkan akım projesine kadar Rus gazının batıya pazarlanmasında Türkiye büyük geçiş verdi. Şimdi tabii Türkiye'de Rusya'ya bağımlı bir şekilde doğalgazda ve şeyde. Burada Türkiye ile Güney Kafkasya'da, Kuzey Kafkasya Türkiye'nin bir yaşam alanı.
Hı hı.
Kırım Türkiye'nin bir yaşam alanı. Azak Denizi Türkiye'nin bir yaşam alanı. Bunlarla beraber Türkiye, Rusya ile beraber birbirinin hak ve hukukuna saygı göstermek çerçevesinde özellikle Rus yayılmacılığını engelleyecek, özellikle Türk kimliğini yani Deli Petro'dan bu yana hala o mantık devam ettirecekse Türkiye karşı duracak. Ama Türkiye bilecek ki İngiltere'ye bağımlı olan mali açıdan, siyaseten bağımlı olan Türkiye, Amerika'nın, İngiltere'nin bir şekilde Rusya ile anlaşabileceği ve İsrail'in de Balkanlarda, Kafkasya'da, Türk dünyasında müthiş etkin olduğu, bu konuda büyük çalışma içerisinde olduğunu, bunu da bilecek.
Hı hı.
Asla buna müsaade etmeyecek, buna geçit vermeyecek ve özellikle Azerbaycan-Ermenistan çatışmasındaki
Hı hı.
oradaki Musevilerin, Azeri Musevilerin bu savaşa nasıl katkı sağladıklarını bilecek. Özellikle Karaim Türklerinin, yani Museviliği kabul etmiş olan ve büyük oligarklar olarak bilinen o Türklerin de yanına çekecek.
Hı hı.
Onlar Rusya'da çok etkin vaziyetteler ve Türkiye kendi coğrafyasını, kendi tarihi sürecine geri dönecek, bakacak ve Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin kuruluş felsefesine geri dönecek.
Evet efendim.
O bakımdan da kendi coğrafyasına sahip çıkacak. Bunu yapabilir. Bunu yapması için iç cepheyi güçlendirecek, halka gerçek bilgileri donatacak. Özellikle Türk halkının zihinlerini çökerten kadrolu elemanların, eğleşim aydınları televizyonlar kovması lazım, atması lazım.
Hı hı. Hı
Yani siz gündeme getiriyorsunuz televizyonu, Metin Özkan olayı gibi orada televizyonlarda kadro elemanların çoğunu kovması lazım. Onlar tamamen Türkiye'nin gerçeklerine aykırı, tamamen Batı emperyalizminin Türk toplumuna dayatmaya çalıştığı fikirlerle Türk halkını kirletmekten başka bir iş yapmıyorlar. Türkiye'nin aleyhine çalışıyorlar. Ama bugün Türk halkının bilinçlenmeye ihtiyacı var. Türk halkının bilgiye ihtiyacı var. Türkiye halkının kendi coğrafyasına sahiplenmeye ihtiyacı var.
hı.
Türkiye'nin paraya pula ihtiyacı yok. Türkiye'nin güvene ihtiyacı var. Bu güveni sağlayacak nitelikli evlatları var. Bunu yapabilir. Hala televizyonlarda aydın diye geçinen insanların yine batıdan aldığı bilgilerle halkı yönlendirmeye kalkmaları çok acı gerçek.
Evet. Maalesef. Çok teşekkür ediyoruz Sayın İçişleri Eski Bakanı ve Yurt Partisi Genel Başkanı Sayın Saadettin Tantan bu açıklamalarınız ve değerli yorumlarınız için.
İlave olarak Türkiye süratli bir şekilde YPG PKK'yı ortadan kaldırmalı, paramparça yapmalı, silahlarına el koymalı ve şeyi ilan etmelidir bütün dünyaya.
Buyurun.
Son Osmanlı Meclisi'nin aldığı misak-ı milli kararlarım budur.
Hı hı.
Bu benim idealimdir, şeyimdir.
Hedefimdir. Benim bu hedeften asla caymam mümkün değildir. Bu hedefe ulaşmak için de bütün altyapılarımı ona göre dizayn ediyorum. Güvenlik güçlerinden, kolluk güçlerinden, istihbarat teşkilatlarına kadar ve çevreden, gıda beslenmesinden, tarımdan, ekonomiden, tekstil, turizmden, tekstile kadar hemen her alanda, sağlığa kadar ben kendi altyapımı özgürlük zemini üzerinde, bağımsızlık zemini üzerinde, güvenlik ve adalet zemini üzerinde inşa ederken bilimsel zemin üzerinde inşa edeceğim.
Hı hı.
Araştırma enstitülerinde, laboratuvarlarla halkımın çökmesini engelleyecek her türlü çaba içerisinde olacağım. Yeni bir şey basına yansıdı. Yeniden hırsız müessesesini kurmak için bir çalışma başlatmış hükümet. Onu süratle eyleme dönüştürsün ve bunu yapabilir. O büyük deneyimli yetişmiş doktorlarımız, uzmanlarımız var.
Hı hı.
Bunu sağladığı takdirde Türkiye'nin bir şeye ihtiyacı kalmaz.
Hı.
Yani aslında konuşacak çok mevzu var ama kazanan ülke olmamak, kazanacak, kaybeden ülke, taşeron bir ülke asla olmayacağız, kabul edemeyiz.
Süremiz yok. Peki. Çok teşekkürler tekrar Sayın Saadettin Tantan. Sevgili seyircilerimiz, sizlere de teşekkür ederiz. Bizleri izlediğiniz, bu yayını beğenip paylaştığınız için kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.